Ali. Mustafa nerede? Mustafa nerede Ali? Mustafa abi. Sahil güvenliği arayıp batıyoruz bilgisini vermiş. Sonra kurtarma ekipleri oraya vardığında gemiyi yan yatmış batar halde bulmuşlar. Arama sonucu o iki cesedi bulmuşlar. Cahitli Süleyman. Evet onlar işte. Peki Mustafa? Mustafa nerede Ali? Sahil güvenlik iki tekneyle olay mahalline ulaşmış. Bir tanesi hala orada arama yapmaya devam ediyor. Yani hızla su almaya devam edip atan bir gemide arama yapmak kolay değildir. Bekleyeceğiz deprem. Dua edip bekleyeceğiz. <laughs> bekleyeceğiz. Maşallah, elinden her iş geliyor. Bir koca bulamadın. Ama Tahir... ne, Tahir deyip durma. Adam evli barklı, çoluk çocuk sahibi. Bir de geçmiş onların önünde de aynı şeyi söylüyorsun. Bak çok ayıp oluyor ama. Fındık ister misin? Yok istemiyorum. Kızdın sen ba. Kızmadım. Kızdın kızdın. Kızmadım nene. Deli misin? Öyle değiller. Nene. Bak öyle demek istemedim özür dilerim. Tamam. Öyle tamam mamam deme ama nene. <gülüyor> <Tamam>. <gülüyor> Ama Tahir çok yakışıklı değil mi? Yakışıklı, haklısın. Ama Allah sahibine başlasın. Meleğin doğum gününe gidecek misin? Gideceğim. Oh, herifin kenef yüzüne katlanacağım biraz. Ne yapalım? Başka çare yok. Keşke Meleği de buraya getirse, yazsaydık koyun koyuna. Çok güzel olurdu nene. Ama e, annemi yalnız bırakmak istemiyorum. Yani kızıyorum ediyorum da... ...bir yandan da çok üzülüyorum nene. O kendi istedi. O senin anan. Ama benim hiçbir şeyim değil. Öyle değildi, öyle oldu. Ama sen de, Merek de canımsın. <laughs> sen de bizim canımız. Ellerine sağlık, çok güzel oldu. Borcum nedir? Bir çay olur. <gülüyor> <gülüyor> çok ucuza gittin. <laughs> Nene. <gülüyor> Fındık versene canım için. Evet. Ee, ah. <laughs> bir şeyler alacak mısın? Hı hı. Çarşıya gidince alacağım. Ee, dedenin maaşını da çek. Yok. Bir şeyler yok. al. Yok nene, ben hallederim gerçekten. Hayır, olmaz öyle şey. Ah. Ha. Çay ister misin? Sen otur, ben getir. Tamam.